Türk Eğitim Sen Kütahya Şubesi'nin yeni hizmet binası geniş katılım ile açıldı. Programa Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı Talip Geylan ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatları ile sendika üyeleri katıldı. Kamu Sen üyelerinin sorunları ve taleplerinin görüşüldüğü programda, yeni süreçteki talepler ve çözüm önerileri masaya yatırıldı.
Yüzümüz Türkiye'ye dönüktür. Safımız Türkiye'den yanadır. Kalbimiz Türkiye'yledir. Aklımız her daim Türkiye'dedir. Çünkü biz Türkiye sevdalısıyız. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tüm eğitim çalışanlarımızın her türlü mücadelesinde her ne şartla olursa olsun aynı azim ve kararlılıkta yanlarında olacağız.
Sendika olarak geride bıraktıkları bir yılda beş yüz yirmi yedi bin üyeyle tarihinde zirveye ulaştığını söyleyen Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı Talip Geylan, İnşallah önümüzdeki süreçte Türkiye Kamu Sen yeniden yetkili sendika olacak dedi.
Geride bıraktığımız yılda bu teşkilat beş yüz yirmi yedi bin üyeyle tarihinde yakaladığı en zirve noktaya ulaşmıştır değerli arkadaşlarım. Türkiye Kamu Sen geride bıraktığımız sene beş yüz yirmi yedi bin üye yaptı. Türkiye Kamu Sen yeniden yetkili sendika olacak. iki bin yirmi üç yılı inanıyorum ki, yürekten inanıyorum ki sendikamızın, sendikalarımızın yeniden yetkili olacağı yeni dönemin bismillah olacaktır. altı dönemdir yetkili sendika olan, altı dönemdir toplu pazarlık masasına oturan sözde yetkili sendika, kamu çalışanlarından almış olduğu temsil yetkisini maalesef bozuk para gibi harcıyor. Değerli arkadaşlar, bozuk para gibi harcıyor.
Benim milletvekilliğim zamanında hiçbir kamu senli arkadaşımın boynunu büktürmem diyen milletvekili Ahmet Erbaş, ayağınıza diken batsa biz bunu milli şeref meselesi yaparız ifadelerini kullandı.
Biz yirmi yıldır iktidarda değiliz. İktidarın hiçbir nimetinden faydalanmış değiliz. Hükümet ortağı değiliz. Koalisyon ortağı değiliz. Ama ona rağmen Türkiye sevdasıyla bu sendikasından vazgeçmeyen beş yüz yirmi sekiz bin değerli kardeşimin önünde saygıyla eğiliyorum. Dar kapsamlı bir gruba bir şey söylemiştim. Benim milletvekilliğim zamanında hiçbir kamu senli arkadaşımın boynunu büktürmem. Bu dönem zarfında yalnızca kamu senli olduğu için başına bir bela gelen kardeşimiz var mı? Arkadaşlar bu saatten sonra hiç gelen olmaz. Çünkü ayağınıza tırnak, tırnağınıza diken batsa biz bunu milli şeref meselesi yaparız.